Ne haber evlat, durum nasıl?
Bu iş bana ters geldi patron.
Ne demek ters?
Bayağı ters.
6 yıldır beraber çalışıyoruz Osman. Bugüne kadar aramızda hiç anlaşmazlık olmadı. İyi kötü bir geçmişimiz var. Hangi akla hizmet ettiğini anlayamıyorum.
Bugüne kadar senin aklına hizmet ettim. Bundan sonra kendi aklıma hizmet edeceğim.
Maksadın ne? Maksadını açık söyle.
Beni yanlış anlama, bir kız için fikir değiştirdiğimi sanma. Lakin bana yaptırdığın iş yanlıştır. Ben bütün hayatımı mert bir delikanlı olarak yaşamak istedim.
Sen benim emrimde değil misin? Bugüne kadar bunun için beslemedin mi sen?
Sana göğsümüzü siper ettik. Her yerde Bektaş Ağa geliyor densin diye kendimizi ölümlere attık. Kısacası şu, ben bu işte yokum.
Yapamazsın.
Artık emir kulu değilim.
Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük. Tetiği çekmek 20 sene yazar.